Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Yayınımda Azerbaycan ve Türkiye'nin bundan sonra izleyeceği ve hız kazandıracağı ilişkiler ve buna engel olan etmenlerle ilgili konuya değineceğim. Putin Azerbaycan topraklarına gözünü dikti. Tovuz saldırısı bunun ilk işaretiydi. Yayınlarımda değinmiştim. Ama bir husus var ki olmazsa olmaz bir şart. Hani Rusya Ermenistan arasına gazlar, sınırda çatışmalar olur, olurdu. Karabağ ekseninde yürüyen bu çatışmaları zaten belli aralıklarla görmekteydik. Ama şu husus var ki Ermenistan Azerbaycan'ın yasal sınırlar içerisinde bir bölgeye, bağımsız bir bölgeye, yani Karabağ'dan bağımsız Azerbaycan'ın bütünlüğü olan bir bölgeye hücum etti. İşte yapılan bu saldırı çerçevesinde şaşkınlık geçirdiğimiz olaylar yaşandı. Bu olaylar hem Azerbaycan-Türkiye ilişkileri hem de Türkiye'nin dünyadaki etmenlere karşı bir cevap niteliği gibiydi. Ama genetik kodları da vardı. Karabağ harici Tovuz bölgesi bir enerji hattı üzerindeydi. iki bin başlarında Rusya'ya yollanan bedava gaz kesilince Rusya'nın hiç hoşuna gitmemiş olacak ki hemen civatayı sıkıştırma gereği duydu kendi adına. Ama bir husus daha var ki bu hususa değinmemiz lazım. Azerbaycan'ın Türkiye ile yakınlaşması, halkın bütünleşmesi ve Azerbaycan ordusu veya devlet yönetiminde Türkiye'yi seven, evet bin dokuz yüz doksan iki yılında mezun olan Azerbaycanlı komutanların töreninden bir resim. Bakın doksan iki yılı, hepsi çiçeği burnunda, vatansever ve Türkiye'de yoğrulmuş güçlü bir gelecek için Azerbaycan'a umutla yetişip işgal edilen toprakları geri almak için yetişen bu pırlanta gibi subaylar, evet Azerbaycan'a koştular. Ama ne yazık ki bu subaylardan bir tanesi de bu kahraman tümgeneral, evet değerli izleyenler, kahraman tümgeneral Haşimov. Suretine baktığınızda, yüzüne baktığınızda ay gibi parlıyor. Bir o kadar kahraman ve bir o kadar kararlı. İyiliği yüzüne vurmuş diyelim. Kahraman bir Türkiye aşığı Haşimov. Ne oluyor biliyor musunuz? Haşimov saldırı yapıldığında, Tovuz'a saldırı yapıldığında otuz kilometre içeride, evet otuz kilometre içeride noktasal bir hedef olarak evet şehit ediliyor. Yani otuz kilometre içeride bu tüm generalin istihbaratını kim verdi, kimler iletti, soruşturma yapıldı mı ve bu soruşturmada suçlular ortaya çıkarıldı mı?
Günümüz çağında özellikle bir birlikten, bir üstten yapılan görüşmeler veya bir yerde yapılacak görüşmeler ne yapılır? İletilir, bulunur, takip edilir. Biz kaç gündür böyle bir, evet böyle bir soruşturmanın sonucunu ve tüm generalin noktasal olarak bölgesini nasıl Ermeni Ruslara verdiler, bunun tespitini bekledik. Bir tüm generalin orada noktasal bir şekilde aynı Dudayev gibi, Çeçen lider Dudayev gibi noktasal bir şekilde hedef edilerek şehit edilmesi ve Azerbaycan'ın on beş Temmuz'daki Necmettin Sadıkov'u, evet şu an Genelkurmay Başkanı olan, yirmi yedi yıldır deniyor Genelkurmay Başkanı, evet Necmettin Sadıkov'un istifası isteniyor. Gelen rivayetler şöyle: kendisinin kardeşinin Ermenistan'da bir subay olduğu, başka bir rivayete göre de Rusya'da bir subay olduğu söyleniyor. Ayrıca Necmettin Sadıkov'un belli yönlerden Rusların ve Ermenilerin yirmi yedi yıldır evet görevde olan bir Genelkurmay Başkanı'nın Karabağ'ın hala işgal altında olmasından sorumlu olduğunu, gerekli özeni göstermediğini belirtiyorlar. Şimdi Hasanov. Hasanov nedir? Savunma Bakanı'dır. Hasanov da eski Sovyetler döneminde evet Rus ordusunda, Sovyetler ordusu diyelim, görev yapmış birisi. Ve bu son süreçte onun da Rusya, evet Rusya yönünde bir yönelişi olduğu veya bu konuda kararlı adımlar atmadığı, Necmettin Sadıkov'un bu kadar Genelkurmay Başkanı olarak kalmasında neden sesinin çıkmadığı sorgulanıyor. Şimdi enerji hatları Tovuz'da hedef oldu değil mi? E oldu. Tamam da şimdi Rus ordusunun özellikle Ermenistan'ı kışkırtarak ve Rus askerlerinin de desteğiyle stratejik hedefleri ani bir baskınla vurdular ya. Ani bir baskınla vurdular. Ve burada Ruslarla Ermeni generallerin, subayların oturup SİHA'larımızı incelerken görüyoruz değerli izleyenlerim. Yani bu kadar SİHA'lara ve benzeri yerlere ortaklaşa destek veren Rusların, bizim tüm generalin özellikle Türkiye'de yetişmiş, Türkiye'de mezun olmuş, evet Türkiye'de mezun olmuş bu şehit tüm generalimizin şehit edilmesi ayrıca Türkiye'ye aşık olan, Türkiye sevdalısı olan bir tüm generalin şehit edilmesi aslında Türkiye'ye de bir yanıttır. Azerbaycan'ın bir Rus adası olarak kalması için içerideki Rus işbirlikçilerle beraber böyle bir yönetim sergileme arzularına artık Türkiye dur diyecektir.
Bu tatbikat aslında Ermenistan'ın işgal girişimlerine karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Devleti'nin artık Azerbaycan halkının yanında olduğunun göstergesidir. Bir iteneğidir. Aliyev'in artık karar verme döneminin geçtiğini söylemiştik. Aliyev'in Türkiye ziyareti iple çekilmekte, Tovuz başta olmak üzere Türkiye'nin Karabağ'a hala bir saldırı düzenlemeyen Azerbaycan yönetimine artık bu işi masaya yatırılması yönünden bir görüşmeyi gerçekleştireceği artık ortaya çıkmıştır. Türkiye kararlı bir şekilde Turan Birliği'nin, Azerbaycan-Türkiye ortak güçlü ordusunun, Sayın Akar'ın dediği gibi bu tatbikat bitti ama devam etmeli açıklaması ve bunun yanında Türkiye'nin Azerbaycan'daki üsleri kurma yönünden ağır baskısı devam etmektedir. Bunun önündeki en büyük engel, bizim vereceğimiz stratejik silahları Azerbaycan ordusuna verdiğimizdeki en büyük engel, Azerbaycan ordusu içerisinde bu tüm general, şehit olan generalimizi ihbar eden Rusçu subayların olduğu yönünde çok güçlü rivayetler dolaşmaktadır. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Buradan kardeş Azerbaycan halkına da tabii ki diyeceklerim var. Bir kardeşleri olarak, onları çok çok seven birisi olarak diyeceklerim var. Nasıl Belarus'ta halk kendi iradesine sahip çıkıyorsa, nasıl gerektiği yerde elini masaya vuruyorsa, gerçekten sizler de on beş Temmuz'da bunu gösterdiniz. Ama bu on beş Temmuz ruhunun, sizdeki on beş Temmuz ruhunun aynı Türkiye'deki gibi daim olması ve devam etmesi gerekiyor. Bu hususta Ermenistan'ın daha önceki yöneticisinin, yani idarecisinin Sarkisyan'ın söylediği bir söz var. Bize binlerce ton Rusya silah verdi diye resmen açıkça söylüyor. Bizim Türkiye dostu Ebu Fezelci Bey, evet, Türkiye topraklarına ilk geldiğinde topraklara başını eğmiş, toprakları öpmüş ve kardeş vatana geldiğinden ötürü sevinçler sunmuştu. Bizim Türkiye aşığı generalimiz ve Hazar'da düşen, evet Hazar'da şehit olan diğer pilotumuz da var. Nasıl şehit olduğu hala tam açıklığa kavuşturulamadı. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye'de yetişen bu subay ve şehit olan tüm generalimizi şehit eden Rusların şu anda Bakü'de çiçeklerle karşılanması olayını hazmedemediğimizi ve bunun bir Genelkurmay Başkanı, evet Sadıkov, Necmettin Sadıkov zihniyetlerinin bir ürünü olduğunu görmekteyiz. Artık Rusya'nın ve Ermenistan'ın güdümünde onlara sempati duyan isimlerin Azerbaycan ordusu içerisinde barınmaması, barındırılmaması gerekiyor ve bu konuda toplu istifa beklentisi ve toplu bir görevden alma beklentisi Aliyev'e en üst perdeden gösterilecek ve söylenecektir Türkiye tarafından, düşüneceğim böyle. Çünkü Türkiye'nin doğu güvenliği ve kardeş halkının güvenliği de çok önemli. Artık Türkiye her alanda sismik araştırmalarla ve milli güvenliğini koruyacak şekilde güçlü donanması, karadaki gücü ve etrafsal hamleleriyle gereken dersi veriyor zaten. İşte değerli izleyenler, bu konuda Türkiye'nin M E P anlaşmaları konuşulurken, Türkiye'nin sismik araştırmaları ve etrafındaki zenginlikleri Türkiye bir bir ortaya çıkarırken, Rusya'nın özellikle Türkiye'de yetişen Türkiye aşığı komutanları komutanı hedef alması aslında dolaylı Türkiye'ye mesajdır demin de dedim. İşte burada el ele Türkiye ve Azerbaycan halkı el ele verecek ve artık Aliyev yönetimine şunu diyecek. Artık yeter. İlk iş isimlerinizin sonundaki ov eklerini çıkarmak. Hasanov yerine Hasan, Aliyev yerine Ali, öyle değil mi? Sadıkov yerine Sadık. Kaç senedir iktidardasın? Bu ov ekleri neden duruyor? Neden duruyor? Niçin duruyor? İşte bu sebeple, işte bu sebeple Türkiye'nin artık süslü sözlere ihtiyacı yok. Türkiye en üst perdeden ziyaret talebini iletti ve artık memleket elden gitmeden, Azerbaycan elden gitmeden Türkiye artık yapılacak bir saldırıyı da izlemeyeceğini deklare etti. Yani bir daha Tovuz'a saldıracak veya Azerbaycan'ın farklı bir yerine saldıracak, Türkiye izlemeyecek. Bu biline. Bu biline. Yani burada bizim komutanlar karşısında Sayın Aliyev elleri yukarıda. Masanın üstünde değil mi? Evet, masanın üstünde. Ama burada Rus komutanların karşısında, muhtemelen Rus olduğunu düşünüyorum. Rus komutanların karşısında Aliyev'in elleri aşağıda. Masanın üstünde elin konması orada bir otorite simgesidir. Bunu siyasi toplantılara veya siyasi eğitimlere giren kişiler bilmektedir.
Lütfen artık bu anlayışın sona erdirilmesi ve Sadıkov'un artık hızla emekli edilerek onun gibi düşünen subaylar belli bir şekilde Türkiye'den de destek alınarak Türkiye gibi güçlü, Türkiye gibi bir demokrasi beşiği, Türkiye gibi güzel bir ülkeden destek alınarak yapılabilir. Şu anda Türkiye bölgesinde istikrar abidesi, insanlığı, adaleti ve demokrasiyi haykıran tek ülke biliyor musunuz? Dünyada sömürgeye karşı olan ve dünyanın birçok yerindeki Afrika başta olmak üzere birçok ülkeleri sömürenlere karşı bu kahraman Milli Savunma Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız gece gündüz çalışıyorlar değil mi? Evet, bu bakanımızın yüzüne bir bakar mısınız? Azerbaycan'a gittiğinde Azerbaycan Savunma Bakanı'na bakışını görüyor musunuz? Azerbaycan halkına bakışı bu işte değerli izleyenlerim. Yalnız değilsiniz diyor, yalnız değilsiniz. Yalnız değilsiniz. Sesi gür bir şekilde, özellikle Haydar Aliyev'le konuşurken, İlham Aliyev'le konuşurken, pardon, İlham Aliyev'le konuşurken Sayın Savunma Bakanımızın kararlı ifadeleri, kardeşçe ifadeleri, seksen milyon sizinleyiz, sizin bir yeriniz acısa, bir üzülseniz bizim de acır diyerek, yani burada bu kadar kardeşçe konuşması artık bu konuda milli komutanların, milli duruşun bir eseri olmalıdır. Evet, Sayın Akar da bu millilik dersini, millilik öğretisini tatbikatta ne güzel açıklamıştır. Selam vermesi Türk askerinin şanını ne güzel göstermiştir. İşte değerli izleyenler, Azerbaycanlı kardeşlerim, artık yüksek sesle, yüksek sesle sesleniyoruz. Ebulfez Elçi Bey, evet ne diyordu bir sözünde? Bu röportajında şu şekilde bir konuşması var, hatırlıyorum. Ben dedi valiymişim, ben işte bilmem yöneticiymişim, ben devlet yöneticisiymişim. Ben bunların hiçbirini önemsemiyorum. Ben dedi Türklüğümü önemsiyorum. Ben milliyetimi önemsiyorum. Ben benliğimi önemsiyorum. Başka hiçbir makam ve mevki önemli değil dedi benim için. İşte bu yüzden artık Türkiye ve Azerbaycan birlik ve beraberlik içerisinde bu kötü görüntüleri yaşamamak dileğiyle. Necmettin Sadıkov ve diğer komutanların artık derhal, derhal istifa etmeleri veya tasfiye olmaları da gerçekten Turan Birliği için geçerlidir. Türkiye'de yetişen ve Türkiye aşkıyla yanan komutanlar zaten değerli izleyenler belirgindir ve ortadadır. Bunlar tespit de edilebilir. Önemli mevkilere artık getirilebilir. Özellikle aldığımız şikayetler Türkiye'nin modern ordusunun, güçlü ordusunun harp okullarında yetişen subayların Azerbaycan'da yüksek yerlere getirilme işi.
Bu konuda ayrı bir yayında değerlendireceğiz. Ama şu husus var ki Türkiye artık kararlı. Tovuz'dan sonra durmayacağı bilinen Ermeni ve Rusların bu hamlelerine karşı Turan ordusu kararlılığı, Necmettin Sadıkov ve Rus yanlısı Azeri, evet, Rus yanlısı Azeri komutanlar tasfiye edilecek. Rusya saldırısı olmadan Türkiye askeri üsleri kuracak. Evet, bu bir gerçeklik olacak değerli izleyenler. Şehit General Haşimov'a nasıl tuzak kurulduğu da Rus yanlısı Rus subaylar tarafından, Azerbaycan içerisindeki kişiler tarafından olduğu aşikar. Mesaj netti. Mesaj bir yönden de Türkiye'ydi. Ama şu husus bir gerçek. Gerçeklerin er veya geç ortaya çıkma gibi bir huyları var. İşte burada da bu gerçekler şimdiden yansımaya başlıyor. Kardeş Azerbaycan halkı ayağa kalkıp artık hiçbir şekilde, hiçbir oyuna, hiçbir duruma taviz vermeyeceğimizi de buradan evet ilan ediyoruz dünyaya. Azerbaycan'ın bırakın bir santimetrelik toprağını hiç kimseye vermeyeceğiz. Biz de buradan haykırıyoruz. Milli kaynaklarını, artık doğalgazını halka güçlü bir şekilde aktaracağız. İşte bugünlerin özlemini çekiyoruz. Evet, şehit tüm generalimize Allah'tan rahmet, evet o güzel nurlu yüzünü, evet ebedi alemde de Allah bize daim görmeyi nasip etsin. Ailesine acil sabırlar diliyoruz. Evet, bana zaman ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Türkiye sizinle. Türkiye sizinle. Türkiye sizinle. Görüşmek üzere.